Özür dilerim, ben senden saklamamalıydım. Seni buna hazırlamalıydım.
Ailemizin dağılışına mı hazırlayacaktın sen beni?
Ben sadece kırılmış gururumu onarmak istedim. Babanın onu imzalayacağı aklımın ucundan geçmedi. Hata yaptığını anlar. Bana doğru bir adım atar diye düşündüm. Ama babamın imzaladığına göre beni çoktan gözden çıkarmış. Evliliğimizi, yuvamızı, ailemizi tamamen gözden çıkarmış.
Yavaş çıkarsın. Yavaş.
Nerede o babam? He? Nerede? Hani gelecekti buraya?
Damla dur.
Nerede o babam?
Tövbe yarabbi, evi başımıza yıkacak. Ne oldu ki kızcağız? Damla sakin ol.
Sakin. Tabii sakin olayım ben. Hatta bir selfie çekeyim ha. Ne dersin? Parçalanan ailemizle ilgili bir story atayım mesela. He? Nerede babam? Nerede? Çıksın karşıma versin bana bunun hesabını.
Sorun yok, sorun yok. Damla kızım. Damla ne yapıyorsun?
Kızım.
Sizin yapamadığınızı yapıyorum. Yuvamızı kurtarmaya çalışıyorum ben.
Kızım.
Kızım mızım deme bana ya. Eğer annemi boşuyorsan kızım mızım deme bana.
Damlacığım bak bu senin zorun olacak bir şey değil. Hem böyle yaparak beni de küçük düşürüyorsun burada.
Damla kızım bak bir sakin ol. Abin de gelir şimdi, annen de burada, hep beraber oturup konuşuruz. Olur mu?
Al. Al sen bunu. Al şimdi bunu konuş, tamam mı? Alın, alın şimdi tekrardan imzalayın bunu. Hatta bir madde de benden olsun. Bu yaştan sonra marifetmiş gibi boşanıyoruz. Çünkü anne baba değiliz diye yazın oraya.
Damla, kendine gel artık kızım. Sen artık çocuk değilsin.
Evet, evet çocuk falan değilim ben, büyüdüm. Haklısın. Ama sizin çocuğunuzum.
Ne kadar mutlu gözüküyorsun ya. Yüzün diyorum, yüzün 10 numara.
Keşke bana değil de babana gülsen. Kendi evliliğini kurtarmak için uğraşsaydı bu kadar.
O iş Damla'da. Ama bak ortamda fena değil ha. Kimin babası sonuçta? Romantik adam. Gerçi tek bildiği yer burası, çaktırma.
Gerçekten evliliğimizi kurtarma yemeğinde olduğumuza inanamıyorum. Baban işsiz kalmış olabilir mi?
Ama senin anneni de hafife almamak lazım. Ne dedi demiştin?
Kocası yüzüne yüzüne boşanmak istiyorum derken sırf yuvasını kurtarmak için gururunu hiçe sayıp
Yazık kadına ya. Kızının yuvasını Nedim'le aynı çatı altında kalmak için kurtardığını bilse.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.